Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. İlk olarak 9. sınıftaki bir anımdan bahsedeceğim. Bir arkadaşım vardı. Ondan Domates diye bahsedeceğim. Çünkü şu an görüşmüyoruz. Ve görüştüğümüz dönemlerde de kendisine Domates diye hitap ediyordum. İkimizin arasında şaka gibi bir şeydi bu. Her neyse, Domates çok içine kapanık, utangaç biriydi. Kendisinin 9. sınıfta 11. sınıflardan bir sevgilisi vardı. Ve Domates'in ilk sevgilisiydi. Biz de çok yakındık ve aralarındaki konuşmaları vesaire her şeyi bana gelip anlatıyordu. Kendisinin 9. sınıfta telefonu yoktu ve sevgilisiyle konuşmak için benim telefonumu kullanıyordu. İlişkileri pek normal değildi. Çünkü Domates'in ilk sevgilisi olduğu için ve kendisi çok utangaç biri olduğundan dolayı ilişki konusunda biraz fazla mesafeliydi. Sevgilisi de 11. sınıfın havalarında havalı olduğunu düşünen bir tipti. Kendisine sürekli neden bana aşkım demiyorsun, neden benimle arkadaşınmışım gibi konuşuyorsun vesaire diyordu. Aralarında sürekli aşkım muhabbeti dönüyordu. Çocuk kendisine aşkım dememesinden şikayetçi. Bu yüzden tartışıyorlardı. Domates de gelip bana anlatıyordu ve diyordu ki aşkım demeye utanıyorum. Olay günü Domates benim telefonumdan sevgilisiyle mesajlaşıyor. Kendisinin Instagram hesabı benim telefonumdan açık. Ben kendisine sevgilisinin yazdığı mesajı okuyordum. Kendisi de yazmamı istediği şeyi söylüyordu. Daha doğrusu yazacağı şeyi birlikte karar veriyorduk ve o şekilde gönderiyorduk. Bu esnada çocuk bir mesaj attı. Biz cevabı düşündük. Göndereceğimiz sırada ben sanki beni çok ilgilendiriyormuş gibi, sanki üstüme vazifeymiş gibi Domates'e döndüm ve mesajın yanına aşkım ekleyeyim mi diye sordum. O da böyle bir durdu. Bana baktı. Bir şey söylemedi. Başını çevirdi. Yazayım mı dedim. Bilmiyorum dedi. Ben de böyle bir kararsız kaldım. Bakın tam bu esnada sınıftaki herkes çok hızlı bir şekilde sıralarına oturdu. Domates de sırasına oturdu. Benimse telefonum elimde, şarja takılı ve olduğum yerden domatesin olduğu noktaya doğru bağırarak aşkım yazayım mı dedim. Başımı şöyle bir çevirdim. İngilizce öğretmenimizle göz göze geldik. Tam olarak şu hareketi yapıyordu. O an hayatımın en utanç verici anlarından bir tanesiydi. Çok kötüydü. Hayatımın en saçma, en anlamsız, en gereksiz, en bomboş olayıydı ve en rezil. Şimdi anlatacağım olayı 10. sınıfta yaşadım. Bir arkadaşım vardı. Ona da patlıcan diye hitap ediyordum. Arkadaş olarak çok iyi biriydi ama çok fazla gereksiz sinirli bir insandı. Ve sinirlendiği zaman çok saçma tepkiler verirdi. Bir gün sınıftayız. O gün de sivil kıyafetle gelmişim. Kendimi çok havalı hissediyorum. Müthiş hissediyorum. Sırada çok masum bir şekilde oturuyorum, tamam mı? Hiçbir şeyden haberim yok. Çok normal bir şekilde oturmuş hayatımı yaşıyorum. Tam o esnada bana bir şeyin çarptığını hissettim. Bir şey oldu.
Ama olay sıcakken hissedilmez ya. Tam olarak öyle bir şeydi. Ne olduğunu anlamadım. Tepkisiz bir şekilde kaldım böyle. Önüme baktım neyin çarptığını anlamak için. Şarj adaptörü. Patlıcan bana doğru koşmaya başladı. Ben böyle kendisine bakıyorum. Özür dilerim deyip ağlamaya başladı. Ben hala ne olduğunu anlamış değilim. Daha sonra birlikte lavaboya çıktık. Ve aynaya baktığımda gözümün altının ama tamamen altı yemyeşil olduğunu gördüm. Abartmıyorum. Şu kısmın tamamı boydan boya yeşil olmuştu. Hani olay geçer ondan sonra anlarsınız ya ne olduğunu. Olayı anlatıyorum. Ben sıramda sınıftan soyutlanmış bir şekilde otururken patlıcan sınıftan biriyle tartışıyor. Ona çok sinirleniyor ve o sinirle tutup şarj adaptörünü benim olduğum sıraya, yani kendisinin de oturduğu sıraya doğru fırlatıyor. Ve o şarj adaptörü sıradan sekip benim gözüme çarpıyor ve gözümün altı yemyeşil oluyor. Şu an düşünüyorum, şarj adaptörünü de tutup fırlatmazsın. Sıradaki anımız 11. sınıfta yaşandı. Sebzelerden gittiğimiz için şimdi bahsedeceğim şey de marul diyelim. Benim okuduğum lisenin yan tarafında özel bir hastane vardı. Bir gün Marul ve ben öğle arasındayız. Birlikte okulun çevresini turluyoruz. Bu arada okulla hastane arasında boş bir yer var. Sanırım orası hastanenin arka çıkışıydı. Nadir de olsa arabalarla girip çıkıyordu. Ben ve Marul nedenini hala çözemediğim bir şekilde oradan yürümeyi tercih etmişiz. Birlikte oradan yürürken ben depresyona girmiş bir şekilde söylenmeye başladım. Depresif bir havadayım. Her şeye isyan ediyorum. Ama ortada hiçbir şey yok. Durduk yere depresyona girmişim. Neyse, ben ve Marul yürüyoruz. Bu arada Marul kısa boylu, sessiz, sakin, kendi halinde takılan birisi. Tartışmaya vesaire asla girmez. Yakın olmadığı insanlarla iletişim kurmaz. Marul bu tarafta, bense bu tarafta yürüyorum. Birlikte yürürken karşıdan bize doğru bir arabanın geldiğini gördüm. Bu araba yanımızdan geçtiği esnada ben yüksek sesle söylenmeye başladım. Ya bu araba niye buradan geçiyor, ne alaka vesaire. Orada bir şeyler söyledim ama saniyelerce konuştum. Ve yüksek sesle konuşuyorum. Tam bu esnada ben arabanın geçmesinden yakınırken araba bizi geçti. 2-3 adım geçtikten sonra çok sert bir şekilde durdu. Adam arabadan indi, bize doğru geldi ve söylenen benim ama beni es geçip Marul'un yanında durdu ve ona bağırmaya başladı. Ama adam delirmiş gibi bağırıyor. Ne söylediğini hiç hatırlamıyorum. Sadece deli gibi bağırdığını hatırlıyorum. Bağırdı bağırdı. Daha sonra arabasına doğru yürüyüp gaza basıp gitti. Şok geçirdim. Gerçekten hayatımın <laughs> en korkunç anlarından bir tanesi olabilir. Bu olay aklıma geldiği zaman biraz suçluluk hissediyorum. Çünkü hiçbir suçu yokken ve yaptığı tek şey sessiz bir şekilde beni dinlemekken adam kendisine bağırdı.
Ama benim de orada yapabileceğim bir şey yoktu. Karşınızda hiç tanımadığınız ve delirmiş gibi davranan bir adam olduğunu düşünün. Ben de çok korkmuştum ve hiçbir şey söyleyemedim. Adamın bağırıp gitmesinin ardından Marul koşarcasına yürümeye başladı. Ben de arkasından yürüyorum. Birlikte hızlı hızlı yürüyoruz. Ben ne söyleyeceğimi asla bilmiyor bir haldeyim. Sadece sessizce ve fark ettirmeden Marul'a bakmaya çalışıyorum şu şekilde. Daha sonra çok hızlı ve sessiz bir şekilde okula gittik. Son 3 dersimiz kalmıştı ve 3 ders boyunca asla konuşmadık. O gün asla konuşmadık. O olayı asla konuşmadık. Ertesi gün hayatımız normal bir şekilde devam etti. Ama olay bende travma etkisi yaratmış olabilir. Gerçekten çok korkmuştum. Sıradaki anım benim için yaşarken çok üzücü olan bir anı. 10. sınıftayım. Sınıftaki kızlarla birlikte oturmuşuz. Herkes komik bir anısını anlatıyor ve hep birlikte gülüyoruz. Bakın, anı anlatanların arasında asla komik olmayan şeyler anlatanlar oldu. Ama ben hepsine üzülmesinler diye güldüm. Daha sonra ben de bir anımı anlatmak istedim. Ama hem kalabalık olduğumuzdan dolayı hem de çoğuyla samimi olmadığımdan dolayı heyecanlıydım. Normalde anlatırken kahkahalara boğulduğum bir olayı sıradan bir şekilde anlattım. Daha sonra dönüp herkese baktım böyle tek tek. Hiçbiri bana gülmemişti. Sadece böyle başlarını sallamışlardı. Bu kadar ama benim için çok üzücü bir anıydı. Hala aklıma geldiği zaman o zamanki kendim için üzülüyorum. Bence bana gülmemeleri çok ayıptı. Şimdi anlatacağım olay patlıcanın başından geçmiş bir olay. 11. sınıftaydım. Dersimiz boştu ve bir arkadaşımla okuldan erken çıkmıştık. Servisi bekliyorduk. Okulun şurada olduğunu düşünün. Bizim bulunduğumuz yer okulun yan tarafının şurasında kalan bir yer. Arasında da çok geniş bir sokak var. Ben ve arkadaşım şurada okulun bitmesini ve servislerin gelmesini bekliyoruz. O esnada okul yavaş yavaş dağılmaya başladı. Arkadaşım bir anda o patlıcan değil mi diye sordu. Ve şok geçirmiş bir şekilde bakıyordu. Ben de çok merak etmiş bir şekilde döndüm. Baktım ve patlıcanın koştuğunu gördüm. Önce anlam <laughs> veremedim. Sırtında çantası, elinde kitapları ve koşuyor. Çok komik bir şekilde koşuyor. Koşabildiği en hızlı seviyede koşuyor. Kendisini izledim. Neden koştuğunu anlamaya çalıştım. Gerisinde baktığım zaman arkasından bir köpek koştuğunu gördüm. Şöyle düşünün. Patlıcan önde çok hızlı bir şekilde koşuyor ve arkasında da bir köpek koşuyor. O an hayatımın en komik anlarından bir tanesiydi. Olayın bittiğini düşündüğüm esnada patlıcanı aynı noktada tekrar gördüm. Yine kendisi koşuyor ve köpek arkasından koşuyor. Yani arkasından köpek koşarken okulun etrafını bir kere turlamış ve koşmaya devam ediyor. Arkasında da köpek. Şimdi anlatacağım olay 12. sınıfta yaşandı. Bakın bu olay arkadaş olduğunuz insanların güvenilirlik seviyesinin ne kadar önemli olduğunu vurgulayan bir olay. Bir gün Marul ve ben sıramızda otururken Marul bana sınıftaki bir kızı gösterdi ve onun hakkında ne düşündüğümü sordu. Sorduğu kız sınıftaki herkesle iyi geçinmeye çalışan, felaket dedikoducu, gereksiz sebeplerden ötürü insanlarla tartışan biri. Ama benim kızla kişisel bir problemim yoktu. Marul bu soruyu sorduğu zaman pek sevmiyorum, sen ne düşünüyorsun dedim. Marul kızı dakikalarca yerdi.
Hiç sevmiyorum, çok dedikoducu vesaire gibi birçok konuda kızı eleştirdi. Ve şansa o gün son dersimiz boştu. Nereden çıktı, kimin fikriydi hiç hatırlamıyorum. Ben, Marul, o kız, o kızın bir arkadaşı doğruluk cesaretlik oynamaya karar verdik. Samimi olmadığınız insanlarla, güvenmediğiniz insanlarla asla oynamayın. Oyun esnasında şişe Marul ve benim aramda durdu. Kendisi bana sordu. Ben de doğruluk dedim. Marul durdu. Bana baktı. Bir iki ders önce hakkındaki düşüncelerimi sorduğu kız hakkında ne düşündüğümü sordu. Şeytanın aklına bile gelmeyecek bir şey. Üstelik bu kişi benim samimi olduğumu düşündüğüm bir arkadaşım. O dönem kendisinin en yakın arkadaşı bendim. Benim de oydu. Ve bana bunu yaptı. Hayatımın en şok edici anlarından bir tanesiydi. O anı o an ağır çekimde yaşadım. Şoka girmiş bir haldeyim. Bir yandan Marul'a bakıyorum. Amacını anlamaya çalışıyorum. Bir yandan kıza bakıyorum. Vereceğim cevabı bekliyor. Bir yandan kızın arkadaşına bakıyorum. Meraklı bir şekilde bana bakıyor. Çok kötü bir andı. Pek sevmiyorum desem kız şok geçirecek ve o olay tabii ki o şekilde kalmayacak. Seviyorum desem yalan söylemiş olacağım. Daha sonra kelimenin tam anlamıyla bir şeyler gevelemeye, bilmiyorum bunu hiç düşünmemiştim falan demeye başladım. Ama herkes hala soru sorar gibi bana bakıyor. Sanki bir film sahnesiymiş gibi. Tam o esnada zil çaldı. Hayatımın en tuhaf olayıydı. Özellikle zilin tam vaktinde çalması şok edici bir detay. Bu olayı bir başkası bana anlatsa zilin bu kadar yerinde çaldığına inanmazdım. Ama kendim yaşadım. Bu olayın üstüne eve gittikten sonra Marul bana WhatsApp'tan alakasız konularla ilgili mesaj atıyor. Daha sonra bana neden soğuk davranıyorsun diye sordu. Sence neden? Bakın, arkadaş olduğunuz insanları çok dikkatli seçin. Marul gibi insanlarla arkadaş olmayın. Domates gibi hocanın geldiğine dair sizi uyarmayan kişilerle de arkadaş olmayın. Patlıcan gibi yüzünüze adaptör fırlatan ve sizi öldürmeye çalışan insanlarla da arkadaş olmayın. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.